Türkiye'de uluslararası kalitede sağlık hizmetlerini toplumun her kesimine ulaştırmayı hedefleyen MEDICALPARK Sağlık Grubu, herkes için sağlık misyonuyla uzman ekip ve modern tıp teknolojisiyle Türkiye'nin dört bir yanında güvenilir hastaneciliği halkla buluşturuyor. Toplumu kaliteli sağlık hizmetiyle buluşturan hastaneler zincirinin en önemli halkalarından biri olan MEDICALPARK BAHÇELİEVLER Hastanesi, metroya ve havaalanına yakınlığı nedeniyle ulaşımı son derece kolaylaştırıyor. otuz bin metrekarelik alanda on yedi katlı sağlık kompleksiyle hastalarını ağırlayan MEDICALPARK BAHÇELİEVLER, akıllı bina teknolojisine sahip. iki yüz seksen sekiz yatak, doksan yedi poliklinik odası ve on iki ameliyathanesi bulunuyor. MEDICALPARK BAHÇELİEVLER Hastanesi, tüm teşhis ve tedavi üniteleriyle, anlaşmalı kurum ve kuruluşlarıyla sağlık alanında bir referans merkezi olma özelliği taşıyor. Tüp Bebek Merkezi. MEDICALPARK BAHÇELİEVLER Hastanesi, çocuk özlemi çeken çiftler için tüp bebek, mikro enjeksiyon, embriyo dondurma ve cerrahi sperm arama gibi tedavileri yüksek başarı oranlarıyla uygulamaktadır. Kardiyoloji, koroner arter hastalığı, hipertansiyon, kalp ritmi bozuklukları ve kapak hastalıklarının tanı ve tedavisinde bir referans merkezi olma özelliğine sahip MEDICALPARK BAHÇELİEVLER, kalp ve damar cerrahisi kapsamında en kompleks ameliyatlar başarılı bir şekilde uygulanıyor.
Üroloji bölümü. Üroloji uzmanları tarafından böbrek, idrar yolları, mesane, prostat ve üreme organı hastalıkları hem medikal hem de cerrahi yöntemler uygulanarak tedavi ediliyor. Genel cerrahi. Özellikle tümör cerrahisi için bir defada altmış dört kesitli görüntü alabilen bilgisayarlı tomografi, Bahçelievler Hastanesi Genel Cerrahi Bölümünde hizmete giren P E T C T ile ileri tanı cihazlarından tedavilerde yararlanılıyor. Onkoloji Bölümü. MEDICALPARK BAHÇELİEVLER Hastanesi Onkoloji Bölümünde medikal ve radyasyon onkolojisi olarak iki ayrı uzmanlık dalında tedavi hizmetleri sunuluyor. Yoğun bakımlar. Dört özel yoğun bakım ünitesi bulunan MEDICALPARK BAHÇELİEVLER Hastanesi'nde yatak kapasitesi anlamında birçok hastanenin toplam yatak seviyesine sahip mekan ve sayıda hizmet veriliyor. Anjiyografi ve anjiyoplasti başta olmak üzere girişimsel kardiyolojik işlem uygulanan hastalar ise koroner yoğun bakım ünitesinde kontrol altına alınıyor. Modern tıbbi cihazlarla donatılmış olan acil serviste, zamana karşı yarışta teknik donanımlı odalarda ilk müdahaleler ve tetkikler zaman kaybetmeden tümü hastane içerisinde yapılabiliyor. Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Bölümü. Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Bölümünde hastalara hareket özgürlüğü sağlamak amaçlanıyor. Ortopedik rehabilitasyon kapsamında spor yaralanmaları, kırık, menisküs ve protez ameliyatı geçirmiş hastaların rehabilitasyonu başta olmak üzere geniş kapsamlı hizmete ulaşmak mümkün. Çocuk Polikliniği. Yeni doğan bebekten on altı yaşına kadar tedavinin yanı sıra koruyucu sağlık hizmetleri de verilen çocuk polikliniğinde çocukların büyüme ve gelişimi özenle takip edilmektedir.
Radyoloji. Tüm diğer branşlara hizmet verecek şekilde tasarlanmış tıbbi görüntüleme yani radyoloji merkezi, M R, bilgisayarlı tomografi, dijital kalp anjiyo, dijital periferik anjiyo, dijital mamografi, kemik dansitometri cihazı, Doppler ultrasonografi, mobil radyoloji cihazları ve nükleer tıp ünitesinde gelişmiş sintigrafi cihazlarıyla tanı sürecinde etkin rol oynuyor. Poliklinikler ve hasta odaları. Tanı sürecini kolaylaştırmak için hasta poliklinik katlarında röntgen ve ultrason cihazları bulunmakta. En üst düzeyde hijyeni sağlamak üzere tasarlanan normal ve suit hasta odalarında günlük yaşamın devamını sağlayan tüm ihtiyaçlar karşılanıyor. Laboratuvarlar. Modern donanımlara sahip Medicalpark Bahçelievler Hastanesi laboratuvarlarında biyokimya, hematoloji, mikrobiyoloji ve immünodiagnostik alanlarında gerçekleştirilen testler, hastalıkların teşhisinde çok önemli rol oynuyor. Ulusal ve uluslararası alanda kabul görmüş kalite kontrol sistemlerine uyumlu bir şekilde hizmet veriyor. Medicalpark Bahçelievler Hastanesi, uluslararası alanda kabul görmüş J C I tarafından akredite olmuştur. Sağlığın gücü Medicalpark Sağlık Grubu, herkes için sağlık misyonuyla hizmet vermeye devam edecek. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört kırk dört seksen dört medicalpark nokta com nokta tr.